Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki parça tavuk göğsüm var. Ben önce suyunu doldurayım. Biraz geciktim yemek saatine. Bunları haşlayacağım. Sonra yemekten bahsedeceğim size. Merhaba arkadaşlar tekrar. Size önce tavukları gösterdim. Bugün yapacağımız yemeğin adı buhara pilavı. Ben bunu yanında bol köpüklü bir ayran ve güzel bir salatayla servis etmeyi tercih ediyorum. Öncelikle 2 adet tavuk göğsümüz vardı. Bir bütün göğüse eşit. Onları şu an haşlıyorum bol suda. O suyu bol yapmamın nedeni de çok az da tuz ekledim. Pilavımı da onunla yapacak olmam. Ben tavukları haşlanırken diğer malzemelerin hazırlığına geçiyorum. Gördüğünüz gibi ufak ya da orta arası diyebileceğiniz 5 adet soğanım var. Bunları soyup yarım daire şeklinde keseceğim. Benim buhara pilavı diye bildiğim şey biraz daha değişik, içine havuç da eklenerek Özbek pilavı adı altında da yapılmakta. Ama ben havuçla soğanı bir araya getirip aşırı tatlı bir tat elde etmek istemiyorum. Çünkü soğan miktarımız çok olduğu için pilavda biraz tatlı bir tat oluyor. Bunun içine havuç da eklersek iç pilavını aratmayacak kadar şekerli bir şey olacak. Bunu da ben pek tercih etmiyorum. İsteyenler havuç rendeleyip havuç da ekleyebilirler tarife. Sahi ben malzemeleri saymayı unuttum size. Sadece soğanın miktarını söyledim ama burada ölçüsünü de göstereyim. Bu kupayla 3 kupa kadar pirincim. Pirinçte özellikle belirteyim arkadaşlar, ben bunu bayağı sıcağa yakın bir suyla yıkadım, ovuşturarak. Çünkü nişasta salmaması gerekiyor. İçinde soğan, nohut ve tavuk olacağı için pilavımızın zaten yapışık, macunumsu bir kıvama gitmeye çok müsait bir pilav. Böyle hamur gibi olmasını istemiyorsanız bunun nişastasını iyice akıtmak için sıcak suyla güzelce yıkayın. Haşlanmış yine aynı kupa ölçüsüyle 2 kupa kadar nohutum, hatta 2,5. 1,5 kibrit kutusu kadar tereyağım. Zevkinize göre miktarı siz belirlersiniz. Tarçın, karabiber, sıvı yağ ve tuz. Malzemelerim bundan ibaret. Şimdi doğramaya geçelim.
İşin püf noktası soğanı ve tavuğu iyi karamelize etmekte. Bunu teflon ya da granit, özetle yapışmaz tabanlı bir tencerede, pilav tenceresinde yaparsanız ters çevirebilirsiniz. Ancak ben bu sefer tencerem müsait olmadığı için çelik tencereyi kullanmak zorundayım. O yüzden pilav tenceremde aroması olsun, pilav pişerken içine geçsin tadı diye kavuracağım biraz. Ardından wok tavama alacağım. Daha sonra pilavım piştikten sonra servis ederken üstüne ekleyeceğim. Ama nohudumu pirincimle karıştırarak pilavın içinde pişireceğim. Normal nohutlu pilav pişirir gibi.
Can you see beyond your mind? Can you shed a light?
Şu ana kadar ince kestim farkındaysanız. İki tanesini ince, arada erisin istiyorum. Geri kalan 3 tanesini biraz daha dişe gelir şekilde, soğan hiç de belli olmayacak şekilde olmaması için yemeğin içinde daha kalın keseceğim. Bunun tamamını kalın kalın doğradığımda soğan çok baskın bir tat oluyor. Arada erimediği için yerken, çiğnerken biraz fazla ağzınızda hissediyorsunuz. O yüzden ben böyle yapıyorum. Tabii bunlar kişinin damak ve mutfak <laughs> tercihine göre değişen şeyler. Bakın az önce ince doğrarken şimdi daha kalın doğruyorum. Yaklaşık yarım santim eninde. Buradan sonrası nohutlu pilav pişirmek ve sotelemekten ibaret. Evet, tavuklarım haşlandı. Bunları tiftikleyeceğim ama çok ufak olmayacak. Gördüğünüz üzere pilav için tavuk suyum da burada. Çok soğumadan tiftikleyip az bir soteleyeceğim tenceremde. Ardından şurada gördüğünüz wok tavamı alacağım. Pirinçlerimi kavurup nohutumu ekleyerek pilavımı pişirmeye bırakacağım. Diğer tarafta da tavuk, soğan karamelize olmaya devam edecek tavada. Çok sıcak olduğu için elimle yapmak istemiyorum ama sanırım elime geçmek zorundayım.
Nothing's real if it's not
Şuraya bir kase soğuk su bırakabilirmişim.
If it's not now.
Yer yer el, yer yer çatalla hızlı bir şekilde bu işlemi bitirmem lazım. Yayında şu insanın çenesini gıcırdatan itici ses olmasın diye çatalı da çok kullanamıyorum. Bakın şu kıkırdak bölümlerini ben hiç sevmem. O yüzden içinden ayırıyorum. Daha lezzetli olması için tavuğun kemikli bölümlerini veya bütün tavuğu haşlayıp bununla da yapabilirsiniz. Benim kıkırdak, deri veya zar gibi şeylerle ilgili sıkıntım olduğundan göğüs dışında et tüketemiyorum ben. O yüzden bütün tavuktan yapamıyorum. Gerisini tencerede sotelerken ufalayacağım kaşığımla ezerek. Şimdi bunun üstüne bolca sıvı yağımı Çünkü çok soğan kavuracağım. Aldım. Tereyağımdan ufak bir parça alacağım. Gerisini soğan için, pardon, pirinç pilavı için ayırdım. Bunun üstüne soğanımızı da ekleyip çabuk pişmesi için tuz 1,5 çay kaşığı kadar ve tabii ki aroması için 1,5 çay kaşığı kadar buna koyacağım. Bir o kadar da pilavın içine tarçın, tepeleme bir çay kaşığı da karabiber. Ve sotelemeye geçiyoruz. Arkadaşlar, soğanlarım bu kıvama geldiğinde ben tenceremden tavuk ve soğanımı alıyorum tavama. Bundan sonraki sotelenme işlemine tavada devam edecek bunlar. Soğanın çok az bir miktarı dipte kalıyor. Özellikle temizlemek için uğraşmıyorum. Çünkü burada pilavımı yapacağım. Pirinçlerimi önce bir güzel buraya döküp burada kavurduktan sonra içine nohutumu, tarçınımı ve karabiberimi atacağım. Miktarı da görün diye. Yine az önce belirttim ama tarçınımdan yaklaşık 1,5 çay kaşığı kadar nohutumu ekledim. Şimdi pirincimi kavururken nohutlarım ezilsin istemiyorum veya baharatlarım yansın istemiyorum. Bir çay kaşığı kadar da karabiber.
2 tepeleme artı yarım çay kaşığı tuzumu da nohutuma ekledim. Pirincimi kavurduktan sonra nohutumla karıştıracağım. Üstüne sıcak suyumu ekleyeceğim. Tereyağını da en son yanmaması için pirinci kavurduktan, nohutumu ekledikten sonra ekleyip suyumu ekleyeceğim. Ve yavaş bir şekilde kısık ateşte pişmesini bekleyeceğim. Bu arada da tavuğumla soğanımı soteleyeceğim. Nohutumu da ekledikten sonra 3 fincana aynı pirinç fincanıyla 4,5 ile 5 arası yaklaşık bardağın 4'te 3'ü olacak şekilde 4,5 ile 5 arası su ekledim. Bu ölçüyle kısık ateşte pişiriyorum şu an. Bahsettiğim tereyağını da eklemeyi unutmayın. Merhaba arkadaşlar. Tavuk ve soğanımın son hali bu şekilde. Pilavım da gördüğünüz gibi tane tane tam kıvamında pişti. Şimdi bunun servisini yapacağım. Bir de son olarak size servisini göstereceğim. Afiyet olsun. Benimle kalın. Yeni tariflerle bir arada lezzet yolculuğumuza devam edelim. Kanalıma abone olmayı, takip etmeyi lütfen unutmayın.